Spora bin dokuz yüz seksen yedi yılında işte bir arkadaşın tavsiyesiyle, ondan önce futbol oynuyordum. En büyük hayalim futbolcu olmaktı. Ama olmadı. Tabii pişman değilim. Sporu çok sevdim ve uzun zamandır da yapıyorum. Yani seksen yediden beri bu zamana kadar getirmeye çalıştım ve e, ömrümün sonuna kadar da sağlığım, sıhhatim yerinde olduğu müddetçe devam etmeyi düşünüyorum. Yaklaşık yirmi sene önce e, maçlara çıkmayı bıraktık. Yani tabiri caizse jübile yapmıştım. E, şartlar o şekildeydi. Pandemiden önce e, e, Antalya'da Euro Cup e, maçları oldu. Ondan önce Nevşehir'de Türkiye Şampiyonası oldu. Türkiye şampiyonu oldum. Oradan milli takıma katılmaya hak kazandım. Milli takım adı altında seksen kiloda <clears throat> büyük veteranlarda Euro Cup'ta e, Avrupa şampiyonu oldum. Tabii bunda e, bize önümüzü açan e, bir nebze e, Federasyon Başkanımız Sayın Hasan Yıldız ve ekibine bu konuda teşekkür ediyoruz. Ve e, bu şartlarda beni bu maçlara hazırlayan çok kıymetli hocam, çok kıymetli ortağım, çok kıymetli kardeşim Ramazan Bağlan'a da çok çok teşekkür ediyorum. Uzun zaman sonra maçlara çıkmak çok güzel bir duygu. Ee, gerçi biz bu duyguyu hep e, içimizde saklıyorduk. Hep çıkmak istiyorduk. Tabii sonuç itibariyle e, bazen hayat şartları, bazen antrenörlük, e, sorumluluk altında olan şeyler var. Onlarla ilgilenmek zorunda olduğumuz için yani şartlar el veremediği için çıkamıyorduk ama her zaman o duygu içimizde bir nebze ukde olarak kalmıştır. Avrupa şampiyonu olduk. Ondan önce Türkiye şampiyonu olduk. Her şey sırasıyla geliyor.
Eğer e, dünya şampiyonası düzenlenir ve katılmaya hak kazanırsam hedefim dünya şampiyonasına katılmak. İnşallah yani bu konuda e, olabildiğince antrenmanlarımı sıklaştırdım. Sürekli antrenman yapıyorum. Hedefim de dünya şampiyonluğu var. Özellikle herkesin yediden yetmiş yediye spor yapması çok önemli ve yapması gerektiğini düşünüyorum. Ki şu an pandemi süreci geçiriyoruz. Bu süreçte vücut direncimizin arttırabilmemiz için kesinlikle sporla uğraşmamız lazım, fiziksel aktivitelerle uğraşmamız lazım. Tesislerimiz bu konuda elverişli ve çok tesisimizin olduğunu düşünüyorum. Tabii sosyal mesafeyi koruyarak kesinlikle spor yapmanızı istiyorum.